Kişilerin aracına görüşüm mevcut. Lincoln bir aktif pursuit durumu. Araç bilgisini veremiyorum şu an, uzakta göremiyorum. Bilgisi muhtemelen Sultan.
10-20 belirtmiyor.
O araç bilgisi BMW i8.
10-20 niye belirtmiyor?
Neyi?
10-20 belirtmiyor. Ha, solda galiba.
Ha.
Solda solda. Amına koyduğum.
Kişiler şu anda dümdüz devam ediyor.
Kişiler görüşümüzde efendim.
Çık.
Victor 1 konumundayım şu anda Victor.
Edim 1 Çişonelli.
Oo, şahıs Aronelli, Aronelli. Bir şey box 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 box.
San Andreas Highway Patrol konuşuyor.
Anas.
Siktiğimin ellerini havaya kaldır. Tekrar ediyorum, siktiğimin ellerini havaya kaldır.
Yaklaşayım mı efendim?
Kodi kelepçe. Kodi yaklaş kelepçe.
Yavaş yavaş kelepçeli.
Yaklaşıyorum. Tamamdır efendim. Bayım, yardıma ihtiyacınız var mı?
Tamamdır. Kişinin üstünü arayın, aracı alın. Bir bakın ya da bir şey var mı?
Tamamdır efendim. Beyefendi, duvara yaslanır mısınız hemen? Ya da herhangi bir aracı.
Şöyle yapayım.